İslam dünyası neden bu halde? Hazreti Muhammed savaşlarda esir alınan düşman askerlerini on Müslümana okuma yazma öğretmesi koşuluyla serbest bırakıyordu. Bakın buradaki psikolojiyi iyi anlamaya çalışın. Ortada bir savaş var. Düşman kılıcıyla sizin kafanızı koparmaya gelmiş. Belki de esir aldığınız kişi birkaç saat önce sizin çok sevdiğiniz bir yakınınızı vahşice öldürdü. Ve şimdi siz yüreğiniz kan ağlarken, kanlınız avucunuz içindeyken hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kaybettikleriniz yüzünden gözyaşlarınız sel olmuş. Kızgınlıktan dişlerinizi sıka sıka başınıza ağrılar girmiş. Tam elinize bir fırsat geçmiş ve susmak zorunda kalıyorsunuz. Yumruğunuzu sıkıp arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Ve bu savaşı siz çıkarmadığınız halde, hiçbir suçunuz olmadığınız halde, sırf size saldıranlara kendinizi savunmak için savaşmak zorunda kaldığınız halde, doğup büyüdüğünüz vatanınızı dahi terk ettiğiniz halde başınıza böyle bir şey geliyor. Ne acı bir durum değil mi? Hazreti Muhammed'in savaşta esir düşenleri on Müslümana okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bıraktırması öyle tek satırla, tek cümleyle açıklanabilecek bir durum değildir. Hazreti Muhammed bu emri ile insanlık onurunun, haysiyetinin ve şerefinin kitabını yazmıştır. Savaşı savaş meydanında mertçe yapmıştır ve bitirmiştir. Savaş, savaş meydanında kalmıştır. Savaş bitip galip geldikten sonra, gücü ele aldıktan sonra düşman unsurlarına zulüm etmek haysiyetsizliktir. Esirleri serbest bırakmasıyla konu bitmemiştir. O esirlerin şerefini, haysiyetini küçük düşürücü hiçbir davranış, hiçbir muamele, hiçbir söz, hiçbir zulüm yapmamış ve yaptırmamıştır. Sonraki yıllarda gücü tamamıyla ele aldığında o savaşlarda esir düşenler ve düşmeyenler için hiçbir şekilde zulüm yapmamış, arkalarından insanlara dedikodularını yapmamış, aslında onlar bize karşı savaşmışlardı, onları ezin, protesto edin, fakirleştirin, ticaret yapmayın, mallarını gasp edin, çalın, alın dememiş, bize yaptıkları gibi memleketlerinden kaçırtın diye propaganda yapmamıştır. Ve bu uygulamalarına da hiç kimse de itiraz etmemiştir. Peki şimdi İslam aleminde durum nasıl? Bir düşünelim. Eline taş bile alıp atmamış insanları sırf düşüncelerinden dolayı yıllarca zindanlarda çürütecek, yetmedi işkence edecek, yetmedi sürgün edecek, yetmedi öldürüp cesetlerini kireç kuyularına yok edecek bir sürü yönetim var. Ve bunlara destek veren kinle, nefretle, öfkeyle, küfürle yorulmuş bir sürü toplum var. Bunların yaşadığı ve yaşattığı din ile Hazreti Muhammed'in getirdiği din aynı olabilir mi?
İslam'dan önce de insanların Tanrı inançları vardı. Fakat kendilerini Tanrı'ya ulaştırıyor diye arada başka şeylere tapıyorlardı. Çünkü inanç insanoğlunun bir ihtiyacıdır. İnsan ölüp gidecek. Bir insanın yok olup gideceğine inanması kadar korkunç bir şey yoktur. Bunu bir pazar olarak gören müşrik zenginleri buna da el atmış ve toplumu kendi istedikleri şekilde, kendi çıkarlarına uyacak şekilde inanç sahibi olmalarını sağlamış. Yani aslında inançların hemen hemen hepsi, hatta putperestlikler bile kökeninde insanların inanç ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ortaya çıkmış. Fakat bu ihtiyacı bir pazar ve bu pazarı bir güç kaynağı olarak görenler kimi zaman saçı, kılı, taşı, toprağı, heykeli, insanı, hayvanı kutsallaştırarak, kimi zaman da devleti, lideri, sistemi kutsallaştırarak fırsata çevirmiştir. İşte peygamberler tam da böyle zamanlarda ortaya çıkarak inancın böyle bir şey olmadığını ortaya koydukları için mevcut egemenler tarafından terörist, hain, fitneci ve bunun gibi yaftalamalarla suçlanmışlardır. Peygamberler doğrudan ateizme karşı değil, inancın istismar edilerek adaletsizliğe kılıf edilmesine karşı mücadele etmişlerdir. Fakat egemenler bunu bile fırsatı çevirmiş, birçok adaletsizliği din yüzünden olduğunu dindar görünüp toplumların gözüne sokacak şekilde adaletsizlik yaparak göstermiş ve ateizm, deizm ve buna benzer akımların oluşmasına sebep olmuşlardır. Böylece karşı bir cenah oluşturarak dindar insanların adaletsiz olandan yana taraf olmasını, din ile alakası olmayan insanların ise adaletli olandan yana taraf olmalarını sağlayacak tuhaf, çarpık, akla ziyan bir ayrıştırma gerçekleştirmişlerdir. Düşünsenize ne güzel, ne kolay yönetilir böyle bir toplum, değil mi? Sıkıştı mı iki tarafı birbirine kırdırırlar, toplum üç gün, beş gün, bir hafta hoplar zıplar ama sonra yorulur, susar, sessizleşir, sonra korkmaya başlar, sonra durumu kanıksar ve kabullenir, en sonunda meydan yine onlara kalır. Hazreti Muhammed şimdi gelse ona hain damgasını vuracak ilk insanlar inanın yine Tanrı inancı olan insanlar olacaktır. İslam alemi Hazreti Muhammed'den önceki toplumların haline döndüğü için işte bu halde. Ne yönetimleri İslam adaletiyle idarecilik yapıyorlar ne de toplumları yapılan adaletsizliklere sesini çıkarabiliyor. Hatta gücü ele alan İslami yönetimlerin zulümlerine, intikam almalarına, adaletsizliklerine delirmişçesine sevinen, ortak olan toplumlarla dolu bir İslam alemi var. Farklı fikirlere düşman gözüyle bakan, tartışırken besmele ile cümlesine başlayıp küfürle noktayı koyan ahlaksızlarla dolu bir alem var. Hazreti Muhammed işte bu ahlaktaki insanların olduğu bir ortamda peygamber olarak ortaya çıkmıştı. Bu yüzden İslam dünyası diye bir dünya yok, olamaz da. Yüreği yeten Hazreti Muhammed'in hayatıyla, yaşantısıyla, uygulamalarıyla her şeyi kıyaslayabilir. Şimdi anladık mı İslam alemi neden bu halde?